Çok değerli basın mensupları arkadaşlarım, Sağlıklı Türkiye Yüzyılı kapsamında şehirlerimizi dolaşmaya devam ediyoruz. 41. şehrimiz Kütahya, medeniyetlerin birleştiği yer, şehzadelerin yetiştiği yer. Burada sağlık hizmetlerini değerlendireceğiz. Sayın Valimiz, milletvekillerimiz Hazirun'la beraber daha iyi sağlık hizmeti için Kütahya'da ne yapabiliriz'i arkadaşlarla ve yönetimle istişareye geldik. Tabii Kütahya'da 22 senede yaklaşık 48 tane sağlık tesisi inşa etmişiz. Şehir hastanemiz var. Eğitim araştırma kapsamında hizmet verebilecek bir altyapısı var. İnşallah bu konuda daha iyi sağlık hizmeti sunmak için Kütahya'dayız. Tabii bizim en büyük hedefimiz sağlıklı kalmak. O nedenle de insanlarımızın koruyucu ve hastalanmadan sağlıklarının değerini bilmesi için önceliğimiz aile hekimliklerimizde. Burada da aile sağlığı merkezlerimiz, sağlıklı hayat merkezlerimiz milletimizin hizmetine devam ediyor. Özellikle topluma bağımlılıktan uzak durmalarını, kilo kontrolü yapmalarını, sağlıklı beslenmelerini hep tavsiye ediyoruz. Onun için de biz burada Kütahya'da 433 uzman hekimimizle, 827 hekimimizle insanlarımıza daha iyi sağlık hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Türkiye son 22 senede sağlıkta iyi yerlere geldi. Daha da iyi yapacağız. Bugün gerçekten hem üniversitenin hem bağışçı ailemiz Güler ailesinin katkılarıyla bir diş fakültesinin hastanesini ve eğitim merkezini açtık. Gerçekten gördüğüm en iyi diş fakültelerinden bir tanesi altyapı olarak, insan gücü olarak da şu anda gelişme aşamasında. Orada da iyi bir sağlık hizmeti veriliyor. Biz sağlığın sadece bugününü değil, geleceğini de iyi yapabilmek için özellikle sağlık eğitimi dediğimiz üniversiteler ve sağlık fakültelerinin daha iyi olmasını sağlatmaya çalışıyoruz. Çünkü ben sonuçta Sağlık Bakanı olarak sadece kamu hastanelerinin değil, üniversite hastanelerinin, özel sektörün, vakıf üniversite hastanelerinin, temel sağlığın, aile hekimliğinin, ilaç sektörünün, sağlıkla ilgili üretim sektörünün, araştırma ve eğitim sektörünün hepsinin daha iyi olması için uğraşan, onların Türkiye'yi daha iyi yerlere sağlıkta taşıması için onlara yardımcı olan, onların hizmetinde olan bir kişiyim. O nedenle de hep beraber sağlığı daha iyi yapacağız. Sağlığın sadece hizmetini değil, aynı zamanda bilgisini, teknolojisini üreteceğiz.
Kütahya gerçekten kültürü olan, geçmişi olan bir şehir. Burada da aynı şekilde, aynı mantıkla toplantılar yapıp sağlığı değerlendireceğiz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.